Efendim Bodrum aşk sezonu bitti herhalde, artık geldiniz.
Evet.
Biraz geç bitirdiniz ama.
Dikkat edin.
Nasıl geçti sizin için?
İyi geçti, fena değil ama biliyorsunuz yangınlar. Çok kulağım tıkalı tek taraftan, çok duyamıyorum.
Geçmiş olsun.
İsmail bu tarafa gel İsmail. İsmail. Bu tarafa.
Şöyle biz de rahat rahat çekelim, iki soru soralım size zahmet olmazsa.
Tamam, hadi ne olur arkadaşım.
Evet sorun abi hemen.
Hadi başlayın abi.
Neler yapıyorsun? Yeni bir proje var mı?
İyiyim, fena değilim. Olacak bir şeyler bakalım.
Tam fazla yaklaşmayın, kaçıyor geri.
Kolay gelsin.
Evet, güzel bir yıla girdik. Nasıl geçiyor sizin yılınız?
Yılbaşında neler yaptınız?
Hadi görüşürüz. İyiyim, sağ olun.
Efendim Bodrum aşk sezonu bitti herhalde, artık geldiniz.
Evet.
Biraz geç bitirdiniz ama.
Dikkat edin.
Nasıl geçti sizin için?
İyi geçti, fena değil ama biliyorsunuz yangınlar. Çok kulağım tıkalı tek taraftan, çok duyamıyorum.
Geçmiş olsun.
İsmail bu tarafa gel İsmail. İsmail. Bu tarafa.
Şöyle biz de rahat rahat çekelim, iki soru soralım size zahmet olmazsa.
Tamam, hadi ne olur arkadaşım.
Evet sorun abi hemen.
Hadi başlayın abi.
Neler yapıyorsun? Yeni bir proje var mı?
İyiyim, fena değilim. Olacak bir şeyler bakalım.
Tam fazla yaklaşmayın, kaçıyor geri.
Kolay gelsin.
Evet, güzel bir yıla girdik. Nasıl geçiyor sizin yılınız?
Yılbaşında neler yaptınız?
Hadi görüşürüz.